Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Erdem Gürtepe. Dün Tugay Bey'den sonra ikinci kez canlı yayına bağlanarak sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. Güne Nazım Hikmet, Nazım Hikmet'ten bir şiirle başlamak istiyorum. Hastalar, kardeşlerim, iyileşeceksiniz. Ağrılar, sızılar dinecek, yumuşak, ılık. Bir yaz akşamı gibi inecek, ağır, yeşil dalların ardından rahatlık. Hastalar, kardeşlerim, biraz daha sabır, biraz daha inat. Kapının arkasında bekleyen ölüm değil, hayat. Kapının arkasında dünya, dünya cıvıl cıvıl. Kalkacaksınız yatağınızdan, gideceksiniz. Tuzun, ekmeğin, güneşin tadını yeni baştan keşfedeceksiniz. Yeni baştan keşfedeceksiniz. Sararmak limon gibi, mum gibi erimek, devrilmek kof bir çınar gibi ansızdan. Kardeşler, hastalar, biz ne limonuz, ne mum, ne çınar. Biz insanız çok şükür. Çok şükür biliriz ilacımıza umudu katmasını, yaşamak gerek diyerek ayak direyip dayatmasını. Hastalar, kardeşlerim, iyileşeceksiniz. Ağrılar, sızılar dinecek, yumuşak, ılık bir yaz akşamı inecek. Ağır yeşil dalların ardından rahatlık. Evet arkadaşlar, bugün Tugay Bey ve diğer arkadaşlarımızla konuştuktan sonra ikinci kez canlı yayında birlikteyiz. Ee, ben tekrar edeyim, Erdem Gürtepe. En önce kendimden bahsedeyim. Yani bu bilimsel bir toplantı gibi olmayacak. Daha çok e, sizlerle olan bağımızı devam ettirmek, sizlerle olan diyalogumuzu artırarak yarınlara yeni arkadaşlar, yeni gönüllü arkadaşlar katarak bizlerin amacını sizlere iletmeye çalışacağız. Aramızda bir sıcak bağ kurmak istiyoruz. Bu zaten yıllardır böyle de yeni gelen arkadaşlar, yeni teşhis alarak aramıza yeni katılan arkadaşlarla güzel şeyler paylaşmak istiyoruz. Bugüne kadar böyle oldu. Ben kırk beş yaşındayım. iki bin üç iki bin beş yılları arasında ağrılarım olmuştu. Daha sonra iki bin altı Ocak ayı başında teşhis aldım. Ardından hemen internet tabii o kadar hayatımız içinde değildi. Ankilozan Spondilit Hasta Derneği'ne ulaştım. Ardından seri halinde toplantılar düzenledik. O zamanlar Profesör Doktor Tuncay Duruöz hocamız İzmir'de yaşayarak Celal Bayar Üniversitesi'ne hizmet veriyordu.
Defalarca yaklaşık bir, bir buçuk yıl aralığında iki üç ayda bir kısa toplantılar, beş on kişilik, on beş kişilik kafelerde, restoranlarda, çay bahçelerinde toplantılar organize ettik ve bir, bir hani hızlı bir şekilde birbirimizi tanıdık. Böyle de çok güzel oluyor. Ardından ben İstanbul'da reklamcı olduğum için birazcık da mesleğime, organizasyona girdiği için güzel etkinlikler yaptık. Bursa'da, İzmir'de rahmetli Nuri Gencer abimiz, İzmir'de diğer arkadaşlarımızın öncülük ettiği, İbrahim kardeşimizin öncülük ettiği toplantılar yaptık. Ankara'ya gittik. İlyas Hoşafçı beyefendi ile orada çok güzel etkinlik oldu birkaç kere. Ee, İzmir'deki, Ankara'daki, Antalya'daki, Mersin'deki, Adana'daki, Bandırma'daki bütün arkadaşlarımızın yaptığı katkıları az da olsa biliyoruz. Hani biz mesela bir gün, bir sabah eş zamanlı toplantı yapalım dedik. Bandırma'dan Serhat, Esra arkadaşlarımızın önderliğinde sekiz on kişilik bir grubun fotoğrafı gelmişti. Bizi çok mutlu etmişti. Bandırma hiç hesabımızda yoktu. Balıkesir'de iki üç sene önce güzel bir iki toplantı yaptık eş, peşi sıra. Ee, bu şekilde hasta bilgilendirme toplantılarıyla sizlerle birlikte olmaya çalıştık. Yakın dönemde biraz daha e, profesyonelleşerek, kurumsallaşarak, e, gönüllü ve paylaş sayımızı artırarak sizlerle bir, bir arada olmak istiyoruz açıkçası. E, koronavirüsün bizlere eve tıkmasıyla e, güzel de oldu aslında. Belki de bu da bizler açısından bir yukarı ivme katacak. Sonuçta evlerimizden size ulaşıyoruz. Her ne kadar sizlerle yan yana temas kuramasak da evlerimizden gönlümüzü ortaya koyarak sizlerle e, bilimsel bir şeyler şu an paylaşamasak da en azından e, sizlerle bir saniye küçük bir mesaj. Heh. Özür dilerim, bir parantez. E, bulunduğum bölgedeki Vodafone e, baz istasyonu olan bina kentsel dönüşüme girdiği için vericisi yıkıldı geçtiğimiz dönemde ve Vodafone bulunduğum bölgeden çok az çekiyor. O yüzden e, çekmiyor diye bir uyarı geldi zannettim. O yüzden okumuştum. E, devam edeyim. Nazım Hikmet'in e, dünyaya mal olmuş edebiyatımızın usta kalemlerinden ve e, şairlerinden Nazım Hikmet'in bir şiiriyle giriş yapmak istedim.
Ee, daha sonra kendimden küçük bir şeyler anlattım. Çünkü e, insanlarla bir araya geldiğimizde, sizlerle bir araya geldiğimizde herkesin bizden bir beklentisi oluyor. Benim tespitlerimden birisi şu. İnsanlar ilk gelirken çok korkuyla geliyorlar. Özellikle bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Bir, bir toplantımıza, bir etkinliğimize gelirlerken çok korkarak ve çekinerek geliyorlar. Acabalarla geliyorlar. Daha sonra aradan bir saat geçiyor, bir buçuk saat geçiyor, bakıyoruz. Ön yargılar gitmiş, yüzdeki asıl suratlar e, biraz sempatik hale gelmeye başlamış. Gülmeye başlamış insanlar. Daha sonra inanın herkes bakıyoruz birbirlerine telefon veriyor. Hani birbirleriyle iletişimlerini devam ettirecek e, dataları birbirleriyle paylaşıyorlar ve o toplantıdan, o etkinlikten sonra insanlar birbirleriyle çok mutlu bir şekilde ayrılıyor. E, bu bize moral veriyor. Ankilozan spondilit hastalığının zaten bizlerdeki ilk yaptığı tahribat fiziksel bir tahribat değil arkadaşlar. En başta moralimizi bozuyor. Bu toplantılardaki, yani şu an bu şekilde canlı yayınları yapmamızın en büyük nedeni şu an sizlere moral vererek sizlere birazcık el vermek. E, çünkü e, ankilozan spondilit hastalığı moralimizi bozduğumuzda bizi içeriye içine kapatıyor. Genç hastalarımız öğrenci ise eğitim motivasyonları düşüyor. İş hayatına yeni başlayan insanlar için iş gücü kaybına ve kendi mesleklerini ilerletmelerinde sıkıntılar yaratmaya başlıyor. Ee, yeni polis ya da yeni askerlik mesleğini yapmakta olan insanlarda ben bu mesleği yapamam gibi sorular çıkıyor. Daha sosyal haklarını çok iyi bilmedikleri için organize olamadıklarını çok gözlemledik. Asker ve polis mesleğini seçen insanlar için. Memur, özellikle öğretmen gibi, hemşire gibi arkadaşlarımızın her ne kadar hani e, meslek örgütleri olsa da bazen sıkıntı yaşadıklarını gördük. E, mesela öğretmen arkadaşlarımız nöbetlerden düştüler zaman zaman. Hemşire arkadaşlarımız daha pasif ve daha az nöbetli olan servislere geçtiler. Bunları çok yaşadık. Polis ve askerlerin daha pasif görevlerde ya da belli bir meslek yılı doldurdukları, doldurdularsa emekli olduklarını gördük. Normal işçi kardeşlerimizi yönlendirdik. Ağır mesleklerden daha ziyade daha yapabilecekleri farklı mesleklere yönlendirdiğimiz arkadaşlarımız oldu. Özellikle ben birkaç arkadaşımıza spor akademisine yönlendirdiğimi çok iyi hatırlıyorum. O arkada hani bu bahsettiğim olaylar on beş yıl zarfında oldu. Sonuçta iki bin altı Şubat yirmi dördünden beri ben Ankilozan Spondilit Hasta Derneği toplantılarını yapmaya çalışıyorum.
Daha sonra e, sosyal haklar konusunda çok sayıda arkadaşımıza ilaç raporundan tutun emekli olmasına kadar birçok konuda e, güzel bilgilendirmelerle onların hayatlarına değer kattık. Şimdi e, bu noktadan sonra bu nasıl devam edecek? Sayımız artarak devam etmek zorunda. Çünkü şu an on bir bin küsur sayısında Facebook grubumuzda üyemiz var. Bu noktada sizlere de açıkçası e, ihtiyacımız olduğunu söylemek isterim. Türkiye'nin her yerinde çok sayıda hastamız var, hasta arkadaşımız var, aktif ya da aktif olmayan arkadaşımız var. E, egzersiz sınıflarını her zaman hayata geçirmek istiyoruz ama malum hayat şartlarına da nedeniyle herkes e, yoğun iş tempolarında, yoğun eğitim tempolarında vesaire nedenlerden dolayı bir türlü bu konuda çok iyi organize olamadılar. Aslında İstanbul gibi metropol dışında olan arkadaşlarımız bu konuda biraz daha şanslılar. Bu konuda zamanla bizim önderliğimizde tabii yine bazı etkinlikler yaparak e, sizleri bir araya getirmeye çalışacağız. Biz bunu öncü olmak için bazı görüşmelerimiz aramızda oluyor. Bu konuda da artık sosyal medya kullanımı zaten çok yaygın. İnternet bizim yine en büyük aracımız olacak. Hani kalkıp buradan Balıkesir'e gelmektense bir, birbirimizi sosyal medya üzerinden e, örgütleyerek bir araya getirmeye çalışacağız. E, Nevin arkadaşımız var. Eğer bir terslik olmazsa kendisi buna memnuniyetle kabul etti. Kendi aramızda sıralama yaparak ufak tefek e, bu şekilde benim şu an yayında olduğum gibi e, egzersizler de yapmak istiyoruz. Hazır e, koronavirüs nedeniyle evdeyiz. Açıkçası ben dört gündür evdeyim. Sabah kahvaltı yapmıyorum bilerek. on bir on iki gibi kahvaltımı yapıyorum. beş altı gibi de akşam yemeğimi yiyerek finalliyorum. Neden? Çünkü günde üç öğün yemek hem bizim fiziksel sıkıntılarımıza neden olacak hem de e, kilo alarak rahatsız olacağız. E, ben en başta kendime böyle bir yol belirledim. Sizlere de bunu tavsiye ederim açıkçası. Şu an yayın kesiliyor diye bir uyarı var. Bakıyorum. Umarım şu an kesilmeden devam ediyordur. Az önce bahsettiğim gibi Şöyle söyleyeyim, değerli arkadaşlar, yayının kesildiğini yazıyorsunuz ama ben de bu konuda üzgünüm. Maalesef bölgemizdeki verici olan binanın e, kentsel dönüşümden yıkılmasından dolayı birazcık bölgemizde ağlar, yani Vodafone vericisi zayıf. Yayın birazdan e, grubumuza da yüklenecek zaten. Canlı yayın, hani canlı izleyebilen arkadaşlar kesintisiz izlesin. Diğer arkadaşlarımız az sonra tekrar dinleyebilir. Ben konuma devam edeyim. Ee, ankilozan spondilit hastalığıyla mücadele konusunda e, birbirimize biz destek olduğumuz kadar ailemizin verdiği